Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada az bir et var. Donmuştu o. Ben onu şimdi çözüyorum. Biraz suda pişecek. Ondan sonra buna sulu patates yapacağım arkadaşlar. Benim sulu patatesim Adana'da çok meşhur. Burada da herkes seviyor. Onun için sulu patates yapacağım. Ve benim yaptığım sıralamadan yaparsanız, tamam mı? Çok lezzetli bir patates yemiş olursunuz arkadaşlar. Az sonra malzemeler tamamlanınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 tane doğradım patatesleri böyle. Aşırı iri değil, normal yıkadım güzelce. Ondan sonra 2 diş sarımsak, bir küçük soğan. Bunları da doğradım çünkü bütün yaptığım diğerlerinde soğan hiç koymuyordum. Bu sefer soğanlı yapacağım. Değişik bir lezzet olsun diye arkadaşlarım. Tamam mı? Buradaki etimin suyu çekene kadar donmuş et çünkü. Normal et olsaydı onu başka şekil yapıyordum. Çiğden bastırıyordum. Fakat şimdi o et biraz donduğu için çözüldü. Biraz o içindeki su, hafif su gidene kadar bekleyeceğim. Su gittikten sonra yağ koyacağım. Hafif bir bıcır bıcır yapacak. Yaptıktan sonra soğanlarımla sarımsağı koyacağım. Soğan sarımsak antibiyotiktir arkadaşlar. Her yemeğinize koyun. Çünkü bu zamanda yapılan tüm yiyeceklerin içerisinde herhangi bir şey olabilir. Çünkü doğal bir malzeme yok artık. Yani kendinizi korumak için soğandan sarımsaktan kaçınmayın arkadaşlarım. Bunu da benden size bir tavsiye olsun. Az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etim suyunu tam çekti. Çektikten sonra yağ koydum şimdi. Yağının biraz yağı yeni koyduğum için daha bıcırtısı azdır şu an. Şimdi biraz burada şey olsun, bu hafiften, çok aşırı yapmayacağım burada. Az bir şey. Tamam mı arkadaşlarım? Yemeğin lezzeti de şu tabandaki renk var ya, bu renk. Yemeğin işte etin lezzeti onlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunun soğanını atacağım. Soğan ve sarımsağı attım arkadaşlar. Bu biraz burada kendi kendine bir bıcırdama mıcırdama bir şeyler yapacak burada, tamam mı? Az bir şey soğanı öldüreceğim. Ondan sonra salçamı koyacağım arkadaşlar. Bu benim ikinci şekil yaptığım soğanlı ve etli sulu patates arkadaşlar bu. Tamam mı? Bu da değişik bir lezzet olacak. Salçamı getiriyorum şimdi. Evet.
Evet arkadaşlarım. Az kaldı bu soğan. Biraz daha yansın. Ondan sonra salçamı koyacağım arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi bu sırada ben size videomu kapatmayacağım. Tamı tamamına ne yaptığımı göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Soğanım az kaldı ölmeye. Evet, salçamı şuraya alayım koyayım biraz. O orada kendine gelsin. Isınsın yani. Az sonra parçalayacağım ya bunu. Onun için. Arkadaşlar. Evet. Az kaldı. Maraz kaldı. Bu böyle yavaş yavaş eriyecek arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi sıcakla soğuk birleşiyor ya. Az bir zaman kaybı oluyor burada. Onun için erken koyuyorum burada, eziyorum. Ondan sonra da her tarafını bir buluşturuyorum. Olay kapanıyor arkadaşlar. Evet bak burada güzelce bunu ezdim arkadaşlar. Gördünüz mü? Heh. Kendi kendine bunu burada ezdim. Şimdi komplesini birleştiriyorum. Evet. Komplesi birleşti şimdi. Sıra geldi patatese. Patatesimi de böyle dökeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi buradaki bir özellik var. O özelliği muhakkak yapın arkadaşlar. Tamam mı? Şu patatesi, eti, bu salçayı vesaireyi böyle güzelce bir bütün püf noktası bunun burası işte. Bu patates şu an şu yağı içine biraz çekecek arkadaşlar. Lezzet orada. Hemen bunu atıp da suyunu koyarsanız efendim olay kaybolur. Hiçbir şeye yaramaz. Anlatabildim mi? Evet, şimdi ben tamam bu kaynayana kadar başka işlerim var, onları yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu az bir şey açayım. Tamam mı? Sizi fazla rahatsız etmeyeyim ben. Bu böyle güzelce şöyle bakın, bu patateste bir koku var. O koku gidene kadar bu burada kavrulacak. Tamam mı? Yani patatesin ham kokusunu yağlar içine geçince kaybediyor arkadaşlar. Kim biliyor bunu? Ahmet dayı biliyor. Nereden biliyor? Yaptığımdan biliyorum ben. Kimseden öğrenmedim arkadaşlar. Ustası olmayan tek yemek yapan adam benim. Bakın dikkat edin. Aşçıyım demiyorum ha.
Buna iyi dikkat edin. Yemek yapan adam diyorum ben. Ben gurbetçi adamım. Gurbetlerde yemek yapa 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 1963'ten beri ben gurbetteyim arkadaşlar. Şu an hala gurbetteyim. Evet, havada gök gürlüyor. Yağmur yağacak Avsallar'da. Alanya Avsallar. Yağmur yağacak. Ben biraz suyumu hazırlayayım. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi yağ bıcırdamaya başladığı zaman demek ki buradaki olay tamamlanıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu dibindeki yağ bıcır bıcır etti mi olay kapanıyor. Şimdi şöyle hem kaşığım temizlensin hem de suyumu koyuyorum arkadaşlarım. Evet. Buna az bir şey daha su getireceğim ben. Biliyorum eksik. Evet. Çünkü arkadaşlar patates yemeği suyu çekiyor. Bu da aşırı böyle vıcık vıcık sulu olmayacak. Fakat güzel bir lezzet istiyorsanız böyle olması gerekiyor. Evet. Şimdi buna hafiften bir tuz atacağım. İkinci tuzunu da salça olduğu için biraz sonra tadına bakar atarım arkadaşlar. Bu yeter. Patates de biraz tuz çekiyor ya. Evet. Gök gürültüsünü duydunuz. Zilin sesini. Yemeğimi kapatıyorum. Pişince görüşürüz arkadaşlarım. Ben şimdi pirinç pilavı yapacağım. Evet arkadaşlarım. Patatesimiz pişti. Güzelce ne. Sadece bunun üzerine benim kendi zevkim hafif bir karabiber, bakın görebilirsiniz. Hafif bir karabiber üstüne serpiştirdim. Pişerken koymadım. Çünkü yemeyen olabilir. Evet arkadaşlar. Bugün de böyle bir şey yaptık. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşürüz.